İkinci el araçların sıfır araç fiyatlarını geçtiği dönemler yaşadık. Özellikle pandemide, hatta etkileri sonrasında da uzun süre devam etti. Ancak son bir yıldır fiyatlarda büyük bir düşüş söz konusu. İkinci el piyasasındaki son durumu arkadaşlarımız araştırdı.
İkinci el için şu anda tam alım fırsatı diye düşünüyorum.
İkinci elde fiyatlar çakıldı. Galericiler son beş yılın en düşük satışını yaşıyor.
Geçen seneye göre bu sene kredide krediye ulaşmanın zorluğu ve kredi faizlerinin yüksek olması, ikinci elde piyasanın durgunluğuna sebep olan sıfırlardaki kampanyalarda fiyatların düşmesine sebep oluyor.
Geçtiğimiz yıla göre fiyatlar düştü ancak galericiler eski kazançlarını sağlayamıyor. Peki bu ne kadar devam edecek? Bundan sonra açıklanan tarih otuz bir Ağustos, çünkü güvenlik paketi önleminin biteceği tarih ve bu sürece kadar da galericiler alım fırsatı olduğunu söylüyor.
Bir ay daha bu durum böyle devam eder diyorum. Yani bir ay içerisinde biraz daha bir hareketlilik olur. Ondan sonra da satışlar gelmeye başlar artık. Okul açılmaya başladığı zaman da tekrar piyasa bir durgunluğun içerisine girer yani.
Aracın marka modeline göre satış rakamlarında yüzde on ila otuz arasında net düşüş var. Fiyatların düştüğü söyleniyor.
Düşük. Bayağı bir düşük.
Geçen sene bu zamanlar bu arabalar piyasada dokuz yüz dokuz yüz elli bin lira bandındaydı. Şimdi bizde sekiz yüz elli bin liradan satışta. Bu araba için de yine aşağı yukarı yüz bin liralık geçen seneye göre bir indirimleri var. Geçen sene bir üç yüzlerdeydi fiyatı. Şimdi bir milyon iki yüz bin lira civarında. Geçen sene bu arabalar, e, kampanyasız satılıyordu bayilerde. Bayilerin yaptıkları bu sıfır kampanyaları, sıfır faiz kampanyaları dolayı-, dolayısıyla, e, fiyatlar ikinci elde biraz daha düşmüş oldu. Bu arabada geçen sene işte bir altı yüzler, bir altı yüz elliler o civarlardayken şimdi bir buçuk milyon civarında.
Biniciler e, ikinci el aracın fiyatlar yükselmeden alayım demeye başladı. Şu anda ufak ufak ziyaretçilerimiz sitelerimizi geziyor.
Son bir senedir bayağı bir düşüşte yani.
Siz de alım fırsatı diye mi düşünüyorsunuz?
Evet. Şimdi çıkabilir yukarı diye biz de şimdi alıyoruz yani.
Araba almaya geldim. altı aylık dönemde daha farklı durum oldu. Daha bir uygunlaştı fiyatlar yani.
Galericilere göre fiyatlar daha da düşebilir.
Piyasanın genelindeki durgunluk aslında devam ediyor ama yavaş yavaş e, insanlar artık yönelmeye başladılar araç alımına. E, tahmin ediyorum ki bir yüzde on civarında daha bir düşüş olacaktır piyasada.